Dünyadaki su oranına baktığımızda yüzde doksan yedisi tuzlu su, yüzde üçlük kısmı ise tatlı su kaynaklarından oluşmaktadır. Buna göre yukarıdakilerden hangileri tatlı su kaynaklarına örnek olarak gösterilebilir? bir. Buzullar. Buzullara bakacak olursak okyanuslardan sonra dünya üzerindeki ikinci büyük su deposu ve en büyük tatlı su deposudur. Tatlı suyun yaklaşık olarak yüzde doksan sekiz buçuğunu oluştururlar. Dolayısıyla bu ifademiz tatlı sular arasında yer alır. Göller ve nehirler zaten tatlı su kaynaklarımızdır. Devam edelim. Denizler tuzlu su kaynakları olacak. İçerisindeki tuz oranı da yaklaşık olarak yüzde üç buçuk olacak ama tuzlu su kaynağı olarak geçecek. Bu ifademizi almayacağız. Cevabımız bir iki Ceyhan gelecek. Sudaki magnezyum artı iki ve kalsiyum artı iki iyonlarının fazlalığı sertliğe sebep olur. Buna göre yukarıdakilerden hangileri su sertliğinin sonuçlarındandır? Yani sert su içerisinde magnezyum ve kalsiyum artı iki bulunduran sudur diyeceğiz. bir. Çaydanlık dibinde kireç oluşması. Eğer sert suyla çaydanlığınızda çay yapacak olursanız, yani su kaynatacak olursanız arkadaşlar, bu ifadeniz çaydanlığın dibinde kireç oluşturacaktır diyelim. Sabunların aşırı köpürmesi. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü sabun sert suda köpürmez, çökelek oluşturur, çökelti oluşturur, tortu oluşturur diyeceğiz. Sabun sarfiyatınızı arttırır, makinalarınızda tıkanıklık yaptırır diyeceğiz. Tam tersine arkadaşlar, eğer sert suda köpürmesini istiyorsanız deterjan kullanmanız gerekecek diyeceğiz. Giysilerin renklerinin matlaşmasını sağlar. Evet, sert suda kıyafetlerinizi yıkadığınız zaman kıyafetleriniz rengi artık eskisi kadar canlı olmayacaktır. Çünkü sert su onların lekelerini atmasını sağlayacaktır diyeceğiz. bir, üç doğru geldi. Cevabımız Ceyhan çıkacak. Su kirliliğine sebep olan nedenlerle ilgili verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y olarak işaretlendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılır denildi. Birinci seçeneğimize yerleşim alanları tatlı su kaynaklarından uzağa kurulmalıdır diyor. Bu ifademiz doğru olacaktır. Çünkü tatlı su kaynağına yakın yere kurarsak insanlar en nihayetinde kirletecek ve tatlı su oranları azalacaktır. Bu ifademiz doğru. Atık yağlar göl ve nehirlere bırakılmamalıdır. Bu ifademiz de doğru olacak arkadaşlar. Atık yağları toplama ünitesi olacak. Hatta ülkemizde de biliyorsunuz belediyeler bunları görevlendirmiş. Belirli günlerde, belirli saatlerde araçlar geliyor ve atık yağlarınızı alıp atık yağ ünitesine götürüp imha ediyorlar. Bu da doğru. Sulardaki kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonları su sertliğine sebep olur. Bu ifademiz de doğrudur. Bundan kurtulmak için arkadaşlar artı bir yüklü iyon değiştirici reçine sayesinde iyonlar değiştirilir ve su sertliği giderilir diyeceğiz. Devam edelim. Sanayi bölgelerinden çıkarılan atıklar toprağa gömülmelidir. Bu ifade yanlış. Toprağa gömersek ne olur? Toprak kirlenecektir. Dolayısıyla devamında da bu suya karışacak ve su kirliliğine de neden olacaktır. Bu ifademiz yanlış. Ne yapacaklar? Sanayi bölgelerinden çıkan atıklarımızı tekrardan arkadaşlar atık toplama üniteleri alacak ve imha ekipleriyle yakarak bunlardan kurtulmuş olacak. Bu ifademiz yanlış geldi.
Doğru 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 yanlış, cevabımız Ceyhan çıktı. Suyun arıtılması sırasında ilk yapılması gereken su arıtım basamağı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? İfadeleri inceleyecek olursak su arıtım basamakları süzme, nemlendirme ve ön arıtma, havalandırma, koagülasyon yani biz buna pıhtılaşma diyoruz, kireç giderme, klorlama basamakları olarak geçecektir. Yapıyı incelediğimizde ilk ifademiz süzme. Peki neden ilk olarak süzüyoruz? Yapıyı incelediğimizde şöyle bir durum karşımıza çıkacak. Suyu biz doğadan alıyoruz. Doğadan gelirken içerisine bir hayvan su içerken düşmüş olabilir. İçerisinde bulunan balık ölmüş olabilir. Veya bir dal parçası, kaya parçası içerisinde bulunabilir. Komple bir ağaç da düşmüş olabilir. Yani öncelikle büyük parçaları içinden çıkarmamız lazım. Çünkü içerisinde bulunan mikrop gibi küçük şeylerle uğraşmamız için kaba parçaları öncelikle çıkarmamız gerekecek. İfadelerde ilk olarak süzme basamağını kullanacağız. Su tasarrufu sağlamak için yukarıda verilenlerden hangileri yapılabilir? bir. Tarımda damlama sulama yapmak. İfadeyi incelediğimizde hortumla su verirsek bahçelerimize bir bölgeye çok su verip bir bölgeyi kurak bırakabiliriz. Bunun sayesinde de çok su verdiğimiz yerdeki bitkilerimizi çürütebiliriz. Dolayısıyla bunların önüne geçmek için hem de su tasarrufunu sağlamak için arkadaşlar tarlalara damlalık su sistemleri kurulur. Bunun sayesinde her bölgeye eşit su verilir ve toprağın alması gereken su miktarı da sabit olduğu için çürüme ifadeleri de gerçekleşmez. Bu ifademiz su tasarrufu için de önemlidir diyeceğiz. Devam edecek olursak evlerde bulaşık ve çamaşır makineleri yerine elde yıkamak demiş. Bu ifademiz su tasarrufu sağlamaz. Çünkü bir çamaşır makinesi örnek verecek olursak yedi sekiz kiloluk çamaşır makinelerimiz elli altmış litrelik su kullanır. Devamında ise yılda bu ifademiz üç tona yakın su tasarrufu yapmamızı sağlar. Biz bunu elde yıkarsak üç ton suyu israf etmiş, yani su tasarrufu yapamamış oluruz. Arıtım ile geri kazanabilecek suları arıtıma tabi tutmak, bu da su tasarrufumuzu sağlayacaktır. Çünkü her suyu kullanat şeklinde kullanıp ve dışarıya bırakırsak arkadaşlar bazı sular geri dönüştürülebilir olduğu için doğaya attığımızda bu sularımız ne olacaktır? Tekrar tekrar kullanılamayacak ve yeni sular kullanılarak tüketilecektir. Bu da su tasarrufunun önüne geçmiş olacaktır. Ne yapacağız? Arıtımla geri kazanabiliyorsak suları arıtıma tabi tutarak su tasarrufunu sağlayacağız. Cevabımız böylelikle bir üç Denizli gelecek. Aşağıda sert sularla ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur? bir. Kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonları su sertliğine sebep olur. Yapıları incelediğimizde kalsiyum artı iki ve magnezyum artı ikiler sert su yapısındadır. Devamında ise iyon değiştirici reçine sayesinde artı iki iyonların yerine biz arkadaşlar sodyum artı iyonları göndererek, yani artı bir değerlikli iyonları ulaştırdığımızda suya suyu yumuşatmış oluruz. Bu ifademiz doğrudur.
Sert sular yumuşak sulara göre daha lezzetlidir demiş. Bu ifademiz yanlış olacaktır. Sert suların içimi daha keyifli değildir. Biraz daha acı sulardır. Devamında ise sağlığımıza yararlı olacak sular olarak değerlendirecek olduğumuzda ise sert sular insanların sağlığına daha yararlıdır. Çünkü içerisinde arkadaşlar kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonlarımız bulunur. Buradaki kalsiyum artı iki örnek verecek olursak kemiklerimizin sağlamlığı için önemlidir diyeceğiz. Sert sular zamanla su tesisat borularının tıkanmasına sebep olur. Evet, sert suda kireçlenme oluşumu gözlenir. Dolayısıyla boruların tıkanması ortaya çıkacaktır diyeceğiz. İfadeye baktığımızda hangisi doğrudur dediği için bir üç Denizli çıkacak. Aşağıda verilenlerden hangisi suyun vücuttaki etkilerinden biri değildir? A şıkkı. Oksijenin dokulara taşınmasını sağlar. Yapıyı incelediğimizde kanın içerisinde su bulunur. Bunun sayesinde vücudun her yerine kan ulaştığı için oksijen de su içinde kanla beraber taşınacaktır. Sindirimi kolaylaştırır. Günde en az iki üç litre su içilmesini öneriyorlar. Bununla birlikte arkadaşlar zayıflamamızda da çok fazla fayda sağlamış oluyor. Yani sindirim işlemimiz düzenli olursa zayıflama işlemimiz de hızlanacaktır diyebiliriz. Vücut ısısını düzenler. İnsanlara bakacak olursak vücutları otuz altı buçuk dereceyle sabittir. Bu da vücut içerisinde bulunan sıvı sayesinde, yani su sayesinde olacaktır. Metabolizmayı yavaşlatır demiş, bu ifademiz yanlış. Metabolizmayı tam aksine arkadaşlar hızlandıracaktır. Bunun sayesinde daha fazla kilokalori enerji yakacağız ve zayıflamamız hızlanmış olacak diyeceğiz. Bu ifademize pardon çarpı atacağız. Vücuttaki biyokimyasal tepkimelerin gerçekleşmesine yardımcı olur. Evet, bu tepkimeler gerçekleşerek metabolizma hızlanır diyeceğiz. Bu ifademiz doğru oldu. Cevabımız Denizli geldi. Yukarıdakilerden hangileri yapılırsa su tasarrufu sağlanmış olur? bir. Dişleri fırçalarken musluğu kapatmak. Gereksiz yere su akmaması için ne yapacağız arkadaşlar? Musluğumuzu kapatacağız. Burada doğru bildiğimiz yanlışlarımız da var arkadaşlar. Mesela şöyle bir ifade yapıyoruz. Diş fırçamızın üzerine macun sıkıp devamında ise suyun altına tutup ağzımıza öyle götürüyoruz. Burada suyun altına tuttuğumuz zaman macunun içerisinde bulunan bazı yapılar suda çözünüp lavabonuzdan aşağıya doğru akacaktır. Yani daha ağzınıza yararlı maddeler gelmeden suda eriyip kaybolacaktır. Dolayısıyla öncelikle diş fırçanıza macununuzu sıktıktan sonra ağzınıza götürüp dişlerinizi fırçalamanız, devamında ise suyla temizleme yapmanız gerekiyor. Diş fırçalama yöntemi böyle olacak diyeceğiz. Bozuk muslukları tamir ettirmek. Bu ifadelere bak bakacak olursak arkadaşlar şöyle bir durum vardır. Damlayan bir musluk saniyede yıl bazında çarptığımız zaman yaklaşık olarak altı yedi ton su harcatır bize. Bu ifade ciddi bir rakamdır. Dolayısıyla bunu tamir ettirmemiz gerekiyor.
Bulaşık makineleri yerine elde yıkama işlemi yaparsak yaklaşık olarak yedi sekiz kiloluk makinalarımız bir yıkama sırasında arkadaşlar çamaşır makineleri elli altmış litrelik bir su kullanır. Yıl bazında düşündüğümüz zaman bu ifadede yaklaşık olarak üç ton su tasarrufu yapmamızı sağlar. Elde yıkarsak ne olacak? Bunların tasarrufunu yapamayacağız. Dolayısıyla bu da bizim için tasarruf sağlamamış olacak. Yapıyı incelediğimizde bir iki doğru geldi. Cevabımız Ceyhan çıktı. Yukarıdaki görselde iki su örneği verilmiştir. Buna göre verilen su örnekleriyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? bir. İkinci su örneği daha yumuşaktır denilmiş. Yapıları incelediğimizde sert su içerisinde kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonu bulunduran sularımızda. İki bardağımızın içerisine, beherimizin içerisine baktığımızda ikisinde de kalsiyum artı iki var. Yani bu sular sert sular yapısında geçebilir. Peki hangisi daha sert? İçerisinde yirmi gram, bunun içerisinde de on miligram bulunduğu için arkadaşlar ikinci suyumuz daha yumuşak. Devamında ise birinci suyumuz şöyle yazalım, sert su olacaktır diyeceğiz. Devam ettiğimizde birinci seçeneğimiz doğru. Mikroorganizma çokluğu nedeniyle ikinci su örneği içilmez demiş. Baktığımızda mikroorganizma çok, diğerinde mikroorganizma az. İkinci suyu tercih edecek olursak hastalıklara yakalanma ihtimalimiz artıyor. Dolayısıyla içmezsek daha iyi diyeceğiz. Birinci su örneğinde sabun daha kolay köpürür demiş. Bunu not kağıtlarınızda yazın arkadaşlar, unutmayın bu noktayı. Sabun sert suda köpürmez, deterjan ise affetmez diyeceğiz. Deterjan her türlü suda köpürür. Yalnız burada sabun dediği için sert suda köpürmeyecek. Birinci suyumuzda sert su olduğu için bu ifademiz kolay köpürür demiş. Yanlış olacak. Cevabımız böylelikle bir iki Ceyhan gelecek. Sert suların sebep olduğu olumsuzluklar aşağıda verilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yıkama işlemi için en son tercih edilecek su örneğidir denilmiş. bir. Giysilerin rengini bozuyor. iki. Daha çok sabun kullanılmasına sebep oluyor. Sert su peki neydi arkadaşlar? Hemen yazalım. İçerisinde kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonları bulunduran sularımıza sert su diyorduk. Şimdi şıklarımıza bakalım. Hepsinde yüz milim su kullanılmış. Yapıları incelediğimizde hepsinde yüz milim su var. Peki içerisinde bulunan kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyon miktarlarımız ne durumda? Dikkat edecek olursanız burada iki tane küçük harfimiz var. M G değil arkadaşlar. M G artı ikide M harfimiz büyük, G küçük ve üzerinde de artı iki yazması gerekiyor. Yani on miligram demek istiyor orada. on miligram var. Devamında burada otuz beşimiz var. Şuna bakacak olursak beş, kırk, devamında da yirmi beş var. Hangisine daha fazla oldu? Denizli seçeneğinde geldi. Bu suyumuz sert su olacaktır. Giysilerin rengini bozup daha çok sabun kullanılmasını sağlayacaktır diyeceğiz. Cevabı tekrardan D işaretleyeceğiz. Bir kaynaktan alınan yüz milim su örneği ile ilgili genel ifadeler aşağıda verilmiştir. Mikroorganizması fazladır, koku ve bulanıklık içerir. kırk miligram kalsiyum artı iki ve kırk miligram magnezyum artı iki iyonları içerir. Buna göre hangileri yapıldığında içilebilir su haline gelir? bir. Su arıtımı yapmak. En önemli ifademiz su arıtımıdır arkadaşlar. Burada yukarıda verilen ifadelerin bütün basamaklarını kullanacağız. Dolayısıyla suyu da temizlemiş olacağız. İçilebilir hale gelecek.
iki. Su kaynatılarak kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonlarını çöktürmek. Verilen ifademiz eğer geçici sertliğe sahipse, yani biz buna bakacak olursak arkadaşlar, suda çözünmüş olarak kalsiyum ve magnezyum iyonlarının kaynağının kalsiyum bikarbonat ve magnezyum bikarbonat olduğu durumlarda su kaynatılarak kalsiyum ve magnezyumun karbonat bileşikleri şeklinde çökmesi sağlanabiliyor. Çökeltilere baktığımızda süzüldükten sonra geriye kalan su soğuduğu zaman sertliği giderilmiş oluyor. Bu yüzden bikarbonat içeren sular, dikkat edin, bikarbonat içeren sularımız geçici sertlik yapıyor diyeceğiz. Yalnız bu durumda kalsiyum ve magnezyum iyonlarının kaynağı sülfatlı bileşikler olduğunda ise biz buna kalıcı sertlik diyoruz. Kalıcı sertlikler ise kaynatmayla giderilmeyecektir. Dolayısıyla temizleme işlemi sadece bununla kurtarılamaz diyeceğiz. Çünkü yukarıda bikarbonat olarak belirtilmemiş. İçerisine şeker atarak karıştırmak, bu zaten arkadaşlar böyle bir işlem yapmayacaktır. İçilebilir su haline değil, şekerli su şerbet yapacaktır diyeceğiz. Bunların hiçbirini götürmeyecek. Yapıyı incelediğimizde yalnız bir işimize yaradı. Cevap adına geldi. Yukarıda su ile ilgili kavram haritası verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? bir. Sulardaki sodyum artı ve potasyum artı iyonları sertliğe sebep olur demiş. Bu ifademiz yanlış gelecektir. Çünkü sert su arkadaşlar kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonlarını barındırır. Biz iyon değiştirici reçine sayesinde sularımıza gönderdiğimiz sodyum artı ve potasyum artılar buradaki kalsiyum artı iki ve magnezyum artı ikilerle yer değiştirerek sert suyumuzu yumuşatmamıza yarar. Yani buradaki suyumuz yumuşak su olacaktır. Buzullar ve yeraltı suları tatlı su kaynaklarıdır. Bu ifademiz doğrudur. Devam edelim. Su insan vücudunun ısı dengesini sağlamaya yardım eder. Canlılarda insana bakacak olursanız vücut sıcaklığı otuz altı buçuk derecenin civarlarında gezer. Bu da ısı dengesinin sağlandığını gösterir. Devamında ise tatlı su kaynakları dünyadaki su kütlesinin yaklaşık yüzde ellisi kadarıdır demiş. Keşke böyle bir durum olsa arkadaşlar, biz de televizyonlarda bas bas bağırmayız. Yalnız şöyle bir durumumuz var. Yaklaşık olarak yüzde doksan yedisi tuzlu su, devamında ise yüzde üçü tatlı su olacaktır. Dünyada bulunan içilebilir su oranı çok az olduğu için çok dikkatli kullanmamız, su tasarrufu yapmamız gerekecektir. Hangileri yanlış? bir dört Adana geldi.